Norah Vincent'ı tanıyor musunuz arkadaşlar? Çok ilginç bir hayatı var. Maalesef en sonunda intihar ediyor. Kadın hayata feminist olarak başlıyor ve erkek gibi yaşamayı deneyimlemek için, çünkü genelde feministlerde şey muhabbeti olur ya, erkek olduğunuz zaman size her türlü kolaylığı sağlarlar eril düzen olduğu için. Ancak kadın olduğunuz zaman çok büyük sıkıntılar içine girersiniz eril düzen yüzünden. Genelde şu an feministlik değil de cringe feministlik genelde onu söyler ya. Belki de bunu kanıtlamak için veya bunu belki de merak ettiği için acaba bu doğru mu diye bir deney yapmaya karar veriyor. Ciddi ciddi sesini falan kalınlaştırıyor ve saçını kısa kestiriyor ve erkek oluyor. Ve bir süre erkek gibi yaşıyor. Erkek gibi yaşadığı zaman gerçekten çok büyük bunalıma giriyor. En son bu deney bittikten sonra kitabını falan yazıyor. Kitabı varmış. Bir süre sonra maalesef bunalıma giriyor ve söylenene göre, yani söyledikleri o, uydurmuyoruz, söyledikleri o. Bu yaşadığı tecrübeden dolayı bunalıma girmiş. Neler yaşıyor? Erkek olduğu zaman, bak gerçekten ilginç bir deney bu bence arkadaşlar. Erkek olduğu zaman şunu fark ediyor. Bir kere zaten her şeyden önce böyle erkek olunca bütün böyle kapıların açıldığını, her şeyin böyle çok aşırı kolaylaştığını, eril düzenden dolayı gel kanka falan insanları demediğini fark ediyor. Bu bir. İkincisi, erkeklerin hem erkekler tarafından hem de kadınlar tarafından bazı beklentiler, nasıl söyleyeyim? Hem erkeklerin hem de kadınların bazı beklentileri olduğunu fark ediyor. Erkek olduğunu söylediği zaman. Şeyden bahsediyor yani. Bu cinsiyet kalıpları var ya. Cinsiyet kalıplarından bahsediyor. Mesela kızlarla, kadınlarla deneme olarak işte date'e gidiyor. Randevuya gidiyor mesela. Yemeğe falan gidiyorlar. Kadın mesela bunun ödemesi gerektiğini düşünüyor. Bu ödesin diye bekliyor falan. Böyle ödemeyince trip falan yapıyor. Erkeklerde de aynı şekilde. Belirli şeyleri mesela çok duygusal olduğun zaman hemen böyle ters yapmaya başlıyorlar. Belli şeylerde mesela hani susacaksın, sen erkeksin, sen adamsın, susup işine devam edeceksin. Şey falan olmuyor yani. Sen böyle duygularını falan gösterdiğin zaman, zayıflığını gösterdiğin zaman diğer erkekler etrafına toplanıp sırtını sıvazlamıyor. Ah yazık falan diye. Bunun gibi birçok şeyi fark ediyor. Yani cinsiyet kalıpları. Tabii kadınlar için de aynısını fark ediyor. Ama büyük ihtimal onu önceden de biliyordur zaten kendisi kadın olduğu için. Yani kadınlarda da bir cinsiyet kalıbı var. Kadınlardan beklenen şeyler var. Erkekler için de aynısı geçerli. Şimdi bu yüzde kaç doğru sizce arkadaşlar? Öncelikle ona bakalım. Yani bir erkeğin veya kadının kalıba sokulması. Bence her şeyde olduğu gibi bunda da denge önemli. Çünkü neden?
Abi erkek dediğin şunu yapar, erkek dediğin bunu yaparın sonu da yok. Mesela bana birçok kişi erkek dediğin karı gibi yemek yapmaz der. Öğrenci evinde bulaşık yıkarsın. Erkek dediğin karı gibi bulaşık yıkamaz derler. Erkek dediğin karı gibi çamaşır yıkamaz derler. Zaten ağlama şansın yok. Erkek dediğin karı gibi ağlamaz. Başka? Parvus 34. Kadın olmayı tecrübe etmek isterdim. Hayda. Hep de bizim çete geliyor ya. Hep de bizim çete geliyor. Kundura killa. Erkek adam karı yemeği yemez mi? Ha bak bak bak. O da erkek adam karı parası yemez derler. Mesela Türkiye'de o daha da serttir. Türkiye'de sen çık de ki benim... Şöyle bir şey dediğinizi düşün lan. Benim karım çalışıyor, ben evdeyim ve onun parasını yiyorum. Şöyle bir şey dediğinizi düşünün. Bu zaten olmaz da. Ama şunu düşünün. Evlilik programına gidiyorsun ya. Evlilik programında sen onu diyeceksin abi. Erkek olarak. Diyeceksin ki. Çünkü aynısı kadınlar demiyor mu diyor. Zengin olsun beni çalıştırtmasın. Kadın diyor bunu. Evlilik programında. Sen diyeceksin ki vallahi benim evleneceğim kadın zengin olsun beni çalıştırtmasın. Sen bir jigolo, jigolo derler sana. Mesela adın Ahmetse Jigolo Ahmet diye. YouTube'da falan Jigolo Ahmet falan diye geçer. Direkt. Mazotuma yetmez diyeceksin. Türk sosyal. Ben bir karı gördüm. İzmir'de evine bakacağı erkek almıştı. Ben evin reisiyim diyordu. Güzel de umarım farklı şeyler olmaz. Bu böyle. Yani o kalıba sokmanın sonu yok. Gerçekten. Evet ama bir de abi bunun tam tersi var. Tam tersi var. O da erkekleri cinsel kalıplara sokmayın deyip One Direction'daki herifin etekle gelmesi. Yani bir siktir git yani. Hiçbir şeyin dengesini bilmiyorsunuz amına koyayım. Hiçbir şeyin dengesini bilmiyorsunuz amına koyayım. Kilt milt de değil arkadaş. Kilt, şimdi kilt diyecek olan yok yok, etek etek. Etek etek. Ya sizin yapacağınız işi sikeyim. Erkek kezban görürsün falan. O da çok garip geliyor bana. Erkek kezban. Kız arkadaşı arkasına bir dakika konuşabilir miyim? Kız bırak kolumu falan. Kermit misin kanka? Kermit misin? Konuşalım diyemeyeceğim. Konuşalım diyemeyeceğim. Kermit hetero olsaydı iki nokta üst üste. Fatih Dosti fanboylarda vardır. Valla bak delikanlı gibi fanboy ol. I am lady boy diye sokakta gez. Daha çok saygı gösteririm <laughs> sana. Delikanlı gibi I am lady boy diye sokakta gez, daha çok saygı gösteririm sana. Jilet reklamını biliyorsunuz işte arkadaşlar. Eski jilet reklamı da ayrı bir saçmaydı. Yok bu jilet reklamını kullanırsan kadınlar senin bu jilet markasını kullanırsan, bizim jiletimizi kullanırsan kadınlar üstüne atlayacak. O da saçmaydı. Çünkü kullandım, kimse üstüme atlamadı. Hatta şey yaptım böyle. Kızların çok olduğu bir yere gittim böyle, tamam mı? Kızların çok olduğu bir yere gittim. Şöyle bir jilet yaptım. Kimse üstüme atlamadı. Dedim herhalde bir bozukluk var. Bozuk mal. İade ettim ondan sonra.
Eski şeyi buydu. Öyle çok reklam vardı, hatırlıyorsunuz. Axe kullanırsan kadınlar üstüne atlar, bilmem ne yaparsan kadınlar üstüne atlar. Hepsini kullandım, hiçbir zaman da kadınlar üstüne yağmadı. Hepsi bozukmuş. Oradan şimdi geldik yeni jilet reklamlarına. Yeni jilet reklamlarında da artık öyle bir noktaya gelindi ki. Mesela bir adam kızdan hoşlanıyor. Kızın yanına gidecek konuşmaya, hemen bir zenci durduruyor. No bro, no. It's not cool bro. It's not cool. Ne it's not cool ne amına koyayım? Konuşacağım. Konuşmaya gidiyorsun. Bu kız güzelmiş deyip konuşmaya... It's not cool bro. Anlatabiliyorum değil mi? Ya da işte iki tane çocuk güreşiyorlar. Ya ama oyun güreşi yani, kavga da değil. Hemen ayırıyor. Yapma. Yapmayın. Ne onun yerine tablet mi baksınlar? Onun yerine makyaj mı yapsınlar? Sonuçta arkadaşlar biz istesek de istemesek de erkeğin bazı görevleri olacak. Büyük ihtimalle. Ha bu olmak zorunda değil ama büyük ihtimalle olacak. Mesela büyük ihtimalle ailenin liderliği senin elinde olacak. Bir erkek olduğun için değil ama bir lider olduğun için bazı şeyleri yapman gerekecek. Onlardan bir tanesi de mesela çeneni kapayıp işini yapmak. Bilmem ne duygularımı çok şey. Duygularım şey. Senin duyguların kimsenin sikinde değil. Bazen diyorlar ki abi ben de erkeğim ama depresyona giriyorum. Sen birinin çocuğusun ama şu anda. Sen ailenin lideri değilsin. Sen bir ailenin lideri olduğun zaman o zaman senin yapman gereken şeyler, sorumlulukların çok değişecek. Sen kendini yerden yere atamazsın. Bunu yapmaya hakkın yok yani. Hakkın yok. Nokta. Bazen şey derler ya, yani o ne kadar doğru bilmiyorum ama erkekliğe yüklenen bir özelliktir. Ne olursa olsun get the job done. Do whatever it takes to get the job done derler. Yani işi halletmek için ne gerekiyorsa yapmak. İşi halletmek için bir iş yapılacaksa o işi halletmek için ne gerekiyorsa yapmak. Mesela bunu erkeklere atfederler daha çok. Ama aslında yani erkeklerden ziyade liderlere, bir ailenin liderine mesela. O lider her kimse. Yani single mom'dır. O zaman da kadının bunu yapması gerekir. Geyikli tayt giyen erkekleri hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum. Femboy hangisi oluyor lan şimdi? Femboy dediniz ya. Femboy hangisi oluyor? Ben ona yetişemedim arkadaşlar. Ben ona yetişemedim. Bizim zamanımızda bir tane travesti vardı sadece. Delikanlı gibi. Bizim zamanımızda bir travesti vardı. Ha bir de şeyi bilirdik tabii. Eşcinseli bilirdik. Son dönemlerde bir de metroseksüel çıktı. <laughs> Şimdi femboy hangisi oluyor lan? Feminen erkekler demiş. Peki şey mi? LGBT mi oluyor yani? Eşcinsel mi oluyor gene? Bu arada arkadaşlar böyle tipiniz çok böyle kız gibiyse genelde şey olur ya, tipleri çok kız gibi olduğu zaman böyle sakal makal bırakmaya çalışır. Sakal da olmaz falan. İyice böyle tribe falan girerler. Benim niye tipim kız gibi? Üzülmeyin arkadaşlar. Çok fazla kadın, çok fazla kadın kız gibi erkeği aşırı sever. Gizli lezbiyenler.
Ciddiyim, çok fazla. Mesela o şeylerin falan, o boy bandlerin, Kore'deki boy bandlerin çok tutmasının sebebi o. Ayrı bir severler yani. Kız gibi erkekleri. Büyük ihtimalle erkeklerin içinde de böyle butch, böyle şöyle falan kadınlar var ya. Şey gibi. Türkan Şoray'ın değişim geçirmeden önceki hali. Biliyorsunuz arkadaşlar, her filmde Türkan Şoray'ın bir değişim geçirmeden önceki hali vardır. Hanım abla. Hanım abla. Bizim burada öyle olmaz hanım abla falan diye ona 3 gün içerisinde Türkan Şoray'a dönüşür. Her film. Ondan sonra bir sonraki filmde gene hanım abla ne oldu? Şey mi oldu? Geri evrim. Geri evrim yaşadı. Şapkayı atma demişlerdir. Kasketi atma. Kasketi atma. Şimdi bu filmde manavsın. Sonra lady oluyorsun. Bayan oluyorsun. Hanımefendi oluyorsun. Film oldu bitti. Bir sonraki filmde şeysin, taksi şoförüsün. Şapka aynı zaten. Taksi şoförüsün. Ondan sonra taksi şoförlüğünde hanımefendi. Bu değişik bir film. Bu seferki film çok değişik. Manavlıktan hanımefendiliğe değil, taksi şoförlüğünden hanımefendiliğe. Serdar Ortaç'ın dediği gibi 7 tane nota var. 7 tane nota var. Kaç tane konulu film çekebilirsin ki? Neyse, otur işte, kadınları seven de erkekler var. Ben de bir erkek olarak nasıl düşünüyorum? Mesela onda da gene kesinlikle bir denge. Kesinlikle bir denge lazım yani o konuda da. Çok erkeksi kadınları da sevmem. Ama aşırı kadınsılar da beni çok ömür törpüsü yani, onlar da boş ver. Onlar da ömür törpüsü abi. Aşko tayfa yani. Onlardan bahsediyorum. Toksik feminen. Bence toksik feminen onlar. Aşko tayfa. Toksik maskülen çomar tayfa. Ama toksik maskülen lafını ben sevmiyorum. Çünkü herkes toksik. Bana da diyorlar. Bana da diyorlar. Efe Aydal toksik maskülen. Ulan sen farkında değilsin ama beni övüyorsun şu anda. Efe Aydal Allah kahretsin ne kadar maskülensin. Yeter ya. Bu kadar da maskülen olma ya. Tam bir hayvansın. Tam bir aygırsın Efe Aydal, yeter. Deyip ondan sonra insanı stalklaman yok mu? Bu ne maskülenlik ya? Biraz az maskülen ol. Maskülenim değil mi? <laughs> Maskülenim değil mi? Toksik maskülenim değil mi? <laughs> Bu kadar kaslı olma. Ya ne yapayım ya? Sığmıyorum. Gömleklerime sığmıyorum ya. Yeter artık. Sen tam bir hayvansın diye replik vardı. Evet. Şeyde mi yoksa? Çıldırmışsın sen. Evet, çıldırdım. Yes mi? Seni bir dişi olarak görüyorum. Yanlış anlama. Seni bir insan olarak değil, bir dişi olarak. Çok maskülenim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hep beni sevmeyen adamlar diyor bir de bunu. Ne yaparsın? Adamlar, kadınlar, beni sevmeyenler diyor. Düşün. Düşün bak. Beni övmeye çalışanlar değil. Beni sevmeyenler diyor artık. Artık daha ne yapayım? Beni sevmeyenler diyor. Çok maskülensin.
Suçluyum, kabul ediyorum. Suçluyum, kabul ediyorum. Ne yapayım, elimde değil çok maskülen olmak. Kadın maalesef sonunda intihar ediyor. Ve bu şeyle ilgili gerçekten. Bu deneyle ilgili yani. Hemen ardından değil de bunalıma giriyor. Bu deneyin şeyi var. Yani bu deneyin etkisi var deniyor. Bunalıma giriyor ve maalesef canına kıyıyor.